Hmm. Merhabalar. İyi akşamlar falan diyecektim ama baktım canlı yayını hiç kimse izlemiyor. Sıfır izleyici var. Halbuki tam saatinde de başladık, yani saat sekizde. Ben de zannediyordum ki herkes aşk ile bekliyorlar. Milyonlarca insan. Bir kişi geldi sağ olsun. Ee, bugün iki tane büyük ozanımızdan iki tane nefesi açıklayacağız, okuyacağız. Birisi Sefil Kemteri, bir diğeri de Noksani Baba. Şimdi Sefil Kemteri hakkında küçük bir bilgi verelim. Kemteri bir mahlas. Ozanın adı değil. Biraz şey, e, mesela diğeri de Noksani demiş. Asıl adı başka bir şey. Yani kendi biraz tevazu göstermektir. Kemteri demek. Kemteri düşük aşağı demektir. Hani şimdi ben Deniz diyoruz giderken, ben Deniz, işte Adem. Ee, üstünlük taslamayan, tevazu gösteren. Bu Kemteri mahlasını kullanan literatürümüze girmiş dört tane kişi var. Birisi Sivas Divriğili, birisi Sivas Zaralı, bir diğeri Konyalı. Bunlar isimleri başka. Bu e, nefesini şerh edeceğimiz, okuyacağımız kişi ise Zileli Kemteri, Tokat Zileli. Bunların hepsi de bin sekiz yüz bin dokuz yüz arası yaşayanlar, yani on sekiz on dokuzuncu yüzyıl. Bazen karışıyor ki hangisi hangisine aittir diye. Fakat edebiyattaki o vezin ölçüsüne göre bakanlar edenler hepsi ayırt edebiliyorlar şeylerini. Ee, şimdi başlayalım. Sefil Kemteri'nin mürşidine olan halini arz ettiği nefesine. Ee, şimdi biz bu devrin adamları böyle şiirlere baktığımız zaman karşı cinsten <coughs> birine mi yazılmış, yazılmış zannediyoruz. Halbuki değil, tasavvufta aşk, tasavvuftaki canlara, kardeşlere duyulan şeydir. Hakiki şeydir. Aşktır. Mürşide, tekke, dergâh her neyse. Bu kadar cevretme aziz sultanım diyor. Yani Aziz Sultan onun e, rehberi, mürşidi biraz naz makamına çekilmiş. Buna biraz yüz vermiyor. Niye yüz vermiyor? Belki bir kusuru var. Bu kadar cevretme aziz sultanım. Ne olur insafa gel bazı bazı. Tamam, ben kusur işledim, suç işledim ama insaf eyle de yüzüme bak, bir tebessüm göster.
Mürvet değil midir çeşmi sultanım, perişan gönlümü al bazı bazı. Senin bu tutumundan, davranışından dolayı mürvetim gitti, gözlerimin yaşlar akıyor. Bari diyor şu perişan olan gönlümü al bazı bazı, yüzüme bir gül, merhaba de, bir el salla gibi manası var. Yoluna koymuşum can ile seri. Ben senin yoluna canımı başımı koydum. Hatasız billahi severim seni. Yani o kadar kusurum oldu, seni üzdüm falan ama yemin ederim ki seni diyor şeksiz şüphesiz severim. Bu kadar gözünden yok etme beni. Yani nasıl bir ceza verdiyse, uzaklaştırdıysa yüzüne bakmıyor. Bu kadar görmezden gelme beni. Kadir kıymetimi bil bazı bazı. Yani bazen benim de diyor, beni de bir takdir et. Kadir kıymet ver. Buradan anladığımız zaten Kemteri'nin daha çiğ zamanları. Çünkü hala kendine bir kıymet veriyor. Tasavvufta o kıymet mürşit verir. Sürekli o kemteri olacaksın, bendeniz olacaksın. Ee, onun dedikleri olacak, senin dediklerin değil de. Senin dediklerin onun, yani senin halin onun dediklerine mütenasip olacak. Yoksa sen nefsinle, egonla dergaha gittin, mürşide gittin. Niye gidiyorsun ki? Aynı egoyla kalacaksın. Orada pişeceksin. E, silindir gibi geçilecek üzerinden. Hayat da öyledir. Nice nice insanları eğitir hayat. Şimdi askerlik çok istek engelleyen bir kurumdur. Sen yatmak istemezsin, askerlik yat der. Sen kalkmak istemezsin, askerlik kalk der. Şimdi aileler çocuklarını kıyamıyorlar. Aman benim oğlum, aman benim cici oğlum, şeker oğlum. Hiçbir isteğini engellemiyorlar. Ve bunların da egosu ortaya çıkıyor, nefisleri. Askerlikte, şimdiki askerlik değil. Bizim yaptığımız askerlikten bahsediyorum. Şimdi zaten şımarık, çocuklarını şımartan aileler banka dekontuyla askerlik yaptırıyorlar. Ee, o bizim yaptığımız askerlikte o çiğ kalan tarafını, o ailenin şımarta şımarta törpüleyemediği, azdırdığı nefsini yontuyorlardı. Derler ya askerlik aslanı kediye boğdurur diye. Bunların hepsinin bir şeyi var, temeli var, mantalitesi vardı. Tasavvuftan da bir nüve taşırdı askerlik. Şimdi böyle bir şey yok. Şimdi Ee, yani askerlik şu anda askerler şey için, yani subaylar için de bir eziyet. O kadar egolu, egosu patlamış insanları işte bir arada tutmak, onlara iş yaptırmak. Bir de zor da kullanamıyorlar artık. Ee, işte ya tasavvuf da aynıdır ya, dergahlar da eğitir. Sefil Kemteri de burada benim de bir kadri kıymetim var diyor. Ama onu o Aziz Sultan bilir. Cevreden Aziz Sultan bilir. Akan sular gibi çağlayıp akma. Aşkın hançerini sineme çakma. Noksanım var ise kusura bakma. Bildiğinden şaşar kul bazı bazı. Senin verdiğin feyiz, aşk akan sular gibi çağlayıp akıyor, akma. Bu aşk, yani manevi aşkın hançerini sineme çaktın, çakma diyor. Noksanım var ise, ey var tabii, bir sürü var. Kusura bakma diyor yani. Daha noksanından pişman değil. Bildiğinden şaşar kul bazı bazı. Ben de şaştım diyor. Şimdi Yunus peygamberin örneğinden bize bir yol gösterir Allah Kur'an'da. Yunus, Yunus peygamber küçük bir kusur işliyor. Hikayesi anlattığına göre de balığın karnına giriyor. Şu duayı okuyunca balığın karnından kurtuluyor. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden gayrı ilah olmayan Allah'ım. İnni kuntu. Ben nefsime uydum, zalim oldum. Ben affeyle diyor. Suçunu kabul ediyor, suçunu itiraf ediyor. İnsanlar da bu duayı okurlarsa bu dünya zaten bir balığın karnı gibidir her şeyi. Her yeri daha doğrusu. Şimdi biz özeniriz ya şunların da hayatı ne güzel, bunların hiçbirisininki güzel değildir. Geçen Sümmani'nin e, nefesini anlatırken Sümmani Baba söyledi ya, her birini bir efkara yazmışlar. İnsanoğlu gamdan hali değildir. Her birini bir efkara yazmışlar. Ee, herkesin bir efkarı vardır. Herkes kusurunu görecek, pişecek ve gidecek. Arif isen dediğimi bilirsin. Burada da mürşide bir gönderme yapıyor yani. Gerçek arif isen diyor eğer benim dediğimi bilirsin. Yaralı gönlüme merhem olursun. Ben çok yaralandım, çok perişanım. Bu gönlüme de bir merhem olursun. Her beni gördükçe ebsar durursun. Şad eyle gönlümü, gül bazı bazı. Beni gördükçe diyor yüzünü asıyorsun.
Susuyorsun. Bana bir kıymet vermiyorsun. Şad eyle gönlümü. Öyle bir şey söyle ki yüzüme gül, gönlüm şad olsun. Sefil kemteriyem, lebim balımsın. Canımın cananı selvi dalımsın. Sen bir merhametli gönül kanımsın. Sana bir selam, bana bir selam sal. Bana bir selam sal. Sal bazı bazı. Sonunda kabul ediyor şeyi, yani suçlarını, kusurlarını. Sen diyor merhametlisin, ben suçluyum. Bir selam sal. Düzeleyim işte böyle böyle. Tabii Sefil Kemtemi, Kemteri'nin on sene sonraki yazdığı nefeste de böyle şeyler yok tabii ki. Aşmış artık o şeyleri. Hakkı hakikati bulduktan sonra böyle bir sitem, serzeniş falan olmaz. Bunu e, bestelenmiş olarak Hasan Yükselir'den dinlemenizi öneririm. Çok güzel bir beste. Hasan Yükselir de benim hemşerimdir, Tokatlıdır. Çok da güzel söyler. Ee, galiba T R T'de, stüdyoda falan söylemiş. O tip şeyleri de var, videoları da var. C D'lerinde, kasetlerinde söylemiştir. Daha e, şimdi ben öylesine konuşuyorum. O bir de e, nefese kendi nefesini katıyor. Daha bir tatlı oluyor. Gelelim ikinci e, nefese. Bu da Noksani Baba'dan. Noksani Baba da geçen yüzyılda yaşamış. Erzurumludur. Bektaşi'dir. Bir önceki e, Sefil Kemteri de Bektaşi'ydi. Sefil Kemteri'nin adı Yusuf'tur asıl adı. E, Noksani Baba da kendi adını unuttum Noksani Baba'nın. Yani Noksani değil. Bu da kendine no, mah, mahlas seçerken noksanını görmüş, kusurunu görmüş. Noksani demiş. Çok güzel şeyleri var, menkıbeleri var. Erzurum'da zaten Erzurum yöresi bu geleneğin e, yabancı olmadığı bir şehirdir. İki tür, iki türü de yaygındır. Üç türü de. Sümmani perdesi de yaygındır. Sümmani e, efendim neydi? Emrah ekolü de vardır.
Efendim, Reyhaniler vardır işte, Çobanoğlu vesaire. Bu Bektaşi şeyde vardır. Noksani onlardan biridir. Tabi Erzurum deyince akla bir de Hasan Kaleli İbrahim Hakkı Hazretleri gelir. Erzurumlu İbrahim Hakkı. Onun da birkaç gün sonra Tevfizname adlı bir hayat tasavvuf felsefesini anlatan bir nutku şerifini okuyacağız. E son devirde Alvarlı Mehmet Efe var bir de. Onun da çok nefesi türkü formunda söylendi, bestelendi. Genelde Raci Alkır galiba onun tekkesinden biriydi. O daha çok şey yaptı, üstünde durdu. Şimdi gelelim Noksani Hazretleri ve babanın nasihatlerine. Bunu da yola giren insanlara söylüyor Noksani Baba. Bir kamile candan hizmet eylesen, yani bir tekkeye gidip bir insanı kamile, gerçek bir şeyhe hizmet etsen, yani hizmetine muhtaç değiller de gidip yeri süpürsen, ne bileyim bulaşık yıkasan, oraya gelenlere su dağıtsan falan, böyle küçük küçük şeyler versen diyor. Yani o tekkeye yapacağın, o dergah yapacağın hizmet o hmm, şeydir. O mürşide yapılmış hizmettir. Böyle bir şey yaparsan diyor, nar, nara aşka salıp pişirir seni. Seni aşkın ateşine salar. Sana öyle bir aşk verir ki sen o aşkla pişersin. Yani Adem olursun, insan kamil olursun. Teslim olup her sırrını söylesen, ona teslim olup bütün nefsinin sırlarını, kusurlarını, kabahati ona söylesen diyor. Korktuğun yerlerden aşırır seni. Yaşarken dünyada bir sürü vehim kaynaklı korkularımız var. Ee, bu kuvve-i vehime diye bir yerimiz vardır bizim. Olmayacak şeyler olmuş gibi gösterir. Yok ihtiyarlıkta ne olacak, yok ne olacağım, şu olacak, bu olacak, aç mı kalacağım, tok mu kalacağım, vehim. Tevekkül edince bu işten kurtulunuyor. Ee, bu korkularından diyor seni emin eder. Bunlardan aşırır ama yeter ki sen ona teslim ol. Yalancı kallaşa hizmet eyleme.
Mutlak münafıktır ülfet eyleme. Harf, harf ile üstüne gelse söyleme. İblisten eşettür şaşırır seni. Birinci e, kıtada gerçek insanı kamile bir mürşide e, hizmet edince olacakları söylüyor. Şimdi öbüründe de sahte olana, yani sahte olan, yalancı olan, kendisinde bir hakikat olmadığı halde işte tiyatrocu gibi işte cübbe, sakal, sarık marıkla milleti yoldan çıkartan o kardeşe hizmet eyleme. Mutlak münafıktır. Ülfet eyleme, yani yaklaşma onunla. Ünsiyet kurma. Harf ile üstüne gelse karşı cevap verme. Ayetle hadisle gelse cevap verme. İblisten eşettir diyor. Seni yolundan şaşırır. Bunlardan günümüzde de çokça var. Hep her zaman da varmış. Ee, Mevlana şeyde bu sahte şeyhleri uzun uzun anlatıyor. Mesnevi Şerif'te. Yani Mesnevi Şerif'i iki defa okuyan yanılmaz, şeye gitmez yani bu iblisin arkadaşlarıyla iş tutmaz. Ee, çok var bu şeyde, zamanımızda da var bunlardan. Ha bir zaman gelir, yani şimdi menfaat elde ediliyorsa bu işten sahte şeyler çıkar. E zarar geliyorsa bir zaman gelir kellesi kesilir, o zaman hepsi kaçar. Allah şerlerinden emin eylesin. Zahir ilmi çoktur, mahluka satar. Yani bu sahte şeyhin işte ne bileyim siyer, hadis, tefsir, kelam gibi ilmi çoktur. Ya da felsefe ya da ne bileyim zahir ilmi, batın ilmi değil. İşte mühendistir, matematikçidir vesaire. Bunları satar, şey zannedersin. İllerin bağında şakıyıp öter. Yani memleketlerin en güzel yerlerinde, bağlarda yani bülbül öttüğü gibi öter, sesi çıkar. Yakınına varma, yakanı tutar. Bunların yakınına varma, hakkın dergahından düşürür seni. Ya bunlara uyarsan e, hakkın dergahından düşersin. Dilde kavi-u ikrar muhabbet çoktur. Dilinde muhabbet çoktur. Zerrece hak nişanı kalbinde yoktur. Açık zaten. Batınını görmezsen demek ki haktır. Dar kapıda kaynama taşırır seni. Onların batınında görmezsen hak deme.
Yani dar kapta kaynama taşırır seni derken, hani küçük bir kaba küçük bir suyu ya da yemeğe koyar da üstünü kapatırsan fokur fokur kaynar çabucak taşar. Bunlara varma diyor. Yani bizi yalancı kalleş mürşitlere karşı uyarıyor. Noksani sakınıp uyma her cana. Bir can içre bin can yeter irfana. Ha, arif olan irfan ehli bunlara düşmez. Kusuru sende bul, düşme yabana. Kusurunu diyor kendinde bul, yabanda arama. Nefse uyma, yoldan düşürür seni. Bir de bu dışarıdaki sahtekar şeyhlerin, şunun bunun nazırı, bir de bizim içimizde nefsimiz var. Nefsimizin de içindeki şeye uyarsak, onun gösteriş isteklerine, yeme içme arzularına, dünya malı hırsına, makam hırsına, şöhret hırsına, nefse uyma, yoldan düşürür seni. Yani gittiğin tariki haktan aşağı düşersin. Hak indinde de, halk indinde de kötü ve mendebur olursun diyor. Bunların şerrinden, böyle olmaktan Allah'a sığınalım. İnşallah bu büyüklerin, Noksani Baba'nın, Sefil Kemteri'nin de feyzinden bizler de müstefid oluruz, istifade etmiş oluruz. Ruhaniyetlerinden bir feyiz gelir inşallah. Şöyle bir kelam-ı kibar duydum. Bazen ah, hadistir falan diyenler de var da hadislerde senetli bulamadım. Kelam-ı kibar olarak kayıtlı. Ariflerin ve aşıkların anıldığı yere Allah'ın rahmeti iner. Biz de aşıkları ve arifleri anıyoruz, yad ediyoruz. Ben burada kameranın karşısında onların isimlerini yad ediyorum. Sözlerini tekrarlıyorum. Papağan gibi. Siz de dinlemek suretiyle bu rahmetten istifade ediyorsunuz. Şimdilik bu kadar diyelim bugünlük. yirmi dakika olmuş. Herkese bereketli, kıymetli vakitler diliyorum. Hoşça kalın.